Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa 328, 26. Mektup 4. Mebhas. TENBİH. 26. Mektubun dört mebhası birbiri ile münasebettar olmadığı gibi, bu dördüncü mebhasın 10 mesaili dahi birbiriyle münasebettar değildir. Onun için münasebeti aramamalı. Nasıl gelmiş öyle yazılmış. Mühim bir talebesine gönderdiği mektubun bir parçasıdır. O talebenin 5-6 suallerine verilen cevaplardır. <clears throat> Evet, sualler farklı olduğu için cevaplar da konular da farklı. Birincisi, saniyen mektubunda diyorsun Rabbil Alemin tabir ve tefsirinde 18.000 alem demişler. O adedin hikmetini soruyorsun. Kardeşim, ben şimdi o adedin hikmetini bilmiyorum. Fakat bu kadar derim ki Kur'an-ı Hakîm'in cümleleri birer manaya münhasır değil, belki nevi beşerin umum tabakatına hitap olduğu için her tabakaya karşı birer manayı tazammun eden bir külli hükmündedir. Beyan olunan manalar o külli kaidenin cüz'iyatları hükmündedirler. Her bir müfessir tefsir edici, her bir arif o külliden bir cüzü zikrediyor. Ya keşfine ya diline veyahut meşrebine istinad edip bir manayı tercih ediyor. İşte bunda dahi bir taife o adede muvafık bir mana keşfetmiş. Mesela ehli velayetin ehemmiyetle virtlerinde zikir ve tekrar ettikleri Meracel Bahreyne yeltegiyan beynehuma berzahun la yebgiyan cümlesinde daire-i vücub ile daire-i imkandaki bahri rububiyet ve bahri ubudiyetten tut, bahri rububiyet ve bahri ubudiyetten tut, deniz gibi, ta dünya ve ahiret bahirlerine, ta dünya ve ahiret bahirlerine ve ta alemi gayb ve alemi şehadet bahirlerine, denizlerine, ta şark ve garp, şimal ve cenuptaki bahri muhitlerine, ta bahri Rum ve Fars bahrine, ta Akdeniz ve Karadeniz boğazına ki mercan denilen balık ondan çıkıyor, ta Akdeniz ve Bahri Amere ve Süveyş kanalına, ta tatlı ve tuzlu sular denizlerine, ta toprak tabakası altındaki tatlı ve müteferrik su denizleriyle üstündeki tuzlu ve muttasıl denizlerine, ta Nil ve Dicle ve Fırat gibi büyük ırmaklar denilen küçük tatlı denizler ile onların karıştığı tuzlu büyük denizlerine kadar manasındaki cüz'iyatları var. Bunlar umumen murat ve maksut olabilir ve onun hakiki ve mecazi manalarıdır. İşte onun gibi Elhamdülillahi Rabbil Alemin dahi Pek çok hakaiki camidir. Ehli keşf ve hakikat keşiflerine göre ayrı ayrı beyan ederler. Ben de böyle fehmederim ki semavatta binler alem var. Yıldızların bir kısmı her biri birer alem olabilir. Yerde de her bir cins mahlukat birer alemdir. Hatta her bir insan dahi küçük bir alemdir. Rabbil alemin tabiri ise doğrudan doğruya her alem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle idare ve terbiye ve tedbir edilir demektir. Salisen, Resul-i Ekrem Aleyhisselam ferman etmiş. İzâ erâdallâhu bi kavmin hayran ebesârahum bi uyubi enfusihim. Kur'an-ı Hakim'de Hazreti Yusuf Aleyhisselam demiş: Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse leemmâretin bis-sû'i. Evet, nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahttır. Nefsinin ayıbını gören bahtiyardır. Öyleyse sen bahtiyarsın fakat bazen olur ki nefsi emmare ya levvameye veya mutmainneye inkılap eder. Fakat silahlarını ve cihazatını asaba devreder. Evet, burası çok önemli bir konu. Öyleyse nefsin ayıbını gören bahtiyardır. Yani insan nefsin ayıbını görüyorsa onu ilzam etmeye çalışır. O zaman bahtiyarlığa giden bir yoldadır. Öyleyse sen bahtiyarsın fakat bazen olur ki nefs emmare ya levvameye, yani nefsini kötülemeye veya mutmainneye inkılap eder. Yani şüphelerden kurtulur. Bu nefsten ya da şeytan gelen bir şey diye. Fakat silahlarını ve cihazatını asaba devreder. Yani asap kıyamete kadar devam edecek. Yani asap sinirlere ve damarlara devam eder. Bunu ilzam edemiyorsun. Bununla sabredebiliyorsun, mücadele edebiliyorsun. Asap ise, damarlar ise o vazifeyi ahir emre kadar götürür, görür. Yani sen nefsini mağlup etmiş olabilirsin fakat asaba devrettiği için nefis işini onunla mücadele devam ediyor. Mücadele devam ettiği için ne yapıyor? Sevap da devam ediyor. Yani nefiste mücadele kesilmiş olsa o zaman terakki de kesilmiş olur. Cenab-ı Hak terakkiyi kesmemek için olayı nefsini mağlup edeni asaba ve damarlara devam ettiriyor yani o vazifeyi. Ta ki terakki manası kesilmesin. Asap ve damarlar ise o vazifeyi ahir ömre kadar görür. Nefsi emmare çoktan öldüğü halde onun asarı eserleri yine görünür. Çok büyük hasbi ve evliya var ki <clears throat> Nüfusları, nefse uyma mevzuları mutmainneyken nefsi emmareden şekva etmişler. Halbuki nefslerini mağlup etmişler ama yine şekva ediyorlar. Kalpleri gayet selim ve münevver iken emrazı kalpten, kalpteki marazlardan vaveyla etmişler. İşte bu zatlardaki nefsi emmare değil, belki asaba devredilen nefsi emmarenin vazifesidir. Nefsi emmarenin vazifesidir. Maraz ise kalbi değil, belki marazı hayalidir. İnşallah aziz kardeşim, size hücum eden nefsiniz ve emrazı kalbiniz, kalbinizdeki marazlar değil, belki mücahedenin devamı için beşeriyet itibariyle asaba intikal eden ve terekkiyatı daimiye sebebiyet veren, yani insanın manevi alemde yükselmesine sebebiyet veren dediğimiz gibi bir halettir. Yani hikmet ve maslahata uygun olduğu için Cenab-ı Hak bu tarzda ihsan ediyor. İkinci mesele, eski hocanın sual ettiği üç meselenin izahatı Risale-i Nur'un eczalarında vardır. Şimdilik icmali bir işaret ederiz. Birinci <clears throat> suali <clears throat> Muhyiddin Arabi Fahreddin Razi'ye mektubunda demiş, Allah'ı bilmek varlığını bilmenin gayrıdır. Bu ne demektir? Maksat nedir? Soruyor. Evet, Muhyiddin Arabi çok büyük bir alim zat. Evvela ona okuduğun 22. sözün mukaddimesinde tevhid-i hakiki ile tevhid-i zahirinin farkındaki misal ve temsil maksadı işaret eder. 32. sözün 2. ve 3. mevkıfları ve maksatları o maksadı izah eder. Daha önce okumuştuk sözlerde bu konuyu. Ve saniyen usulü din imamları ve ulema-i ilmi kelamın akaide dair, kural ve kaidelere dair ve vücudu vacib-i vücut ve tevhid-i ilahiye dair beyanatları Muhyiddin Arabi'nin nazarında kafi gelmediği için ilmi kelamın imamlarından Fahrettin Razi'ye öyle demiş. Evet, ilmi kelam vasıtasıyla kazanılan marifeti ilahiye, marifeti kamile ve huzuru tam veriyor. Huzuru tam veriyor. Marifeti kamile, mükemmel marifet, yani Allah'ı tanımak manasındaki mükemmeliyet ve huzuru tam veriyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tarzında olduğu vakit hem marifeti tammeyi verir, hem huzuru etemmi kazandırır, tam bir huzur kazandırır ki inşallah Risale-i Nur'un bütün ezanları o Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Cadde-i Nuranisinde birer elektrik lambası hizmetini görüyorlar. Evet, Risale-i Nur tefekkür manasına gittiği için her zaman insan huzur ilahide olduğunu derk ediyor, anlıyor. Hem Muhyiddin Arabi'nin nazarında Fahrettin Razi'nin ilmi kelam vasıtasıyla aldığı marifetullah'ı ne kadar noksan görülüyor, öyle de tasavvuf mesleğiyle alınan marifet dahi Kur'an Hakim'den doğrudan doğruya veraset-i nübüvvet sırrıyla alınan marifete nispeten o kadar noksandır. Çünkü Muhyiddin Arabi mesleği Huzuru daimi kazanmak için la mevcude illa hu deyip kainatın vücudunu inkar edecek bir tarza kadar, kainatın vücudunu inkar edecek bir tarza kadar gelmiş. Ve sairleri ise yine huzur daimi kazanmak için la meşhude illahu deyip kainatın nisyanı mutlak altına almak gibi acip bir tarza girmişler. Yani Allah'ın varlığının yanında diğer varlıklar varlık sayılmaz. Hayal alemi gibi manası. Kur'an-ı Hakim'den alınan marifet ise huzuru daimi vermekle beraber ne kainatı mahkum adem eder ne de nisyan-ı mutlakta hapseder. Belki başı bozukluktan çıkarıp Cenab-ı Hak namına istihdam eder. Yani mevcudat Cenab-ı Hak namına çalıştığını izhar ediyor. Cenab-ı Hak namına istihdam eder. Her şeyin miratı marifet olur. Sadi Şirazi'nin dediği gibi der nezari huşiyar her veraki defteriste ez ma'rifati kirdikar. Her şeyde Cenab-ı Hakk'ın marifetine bir pencere açar. Evet. Manası uyanık olanın nazarında her yaprak sanatkar olan Allah'ın marifetini içeren bir defterdir. Evet, hüşyar uyanık olmak gerekiyor demek ki tefekkür manasında. Her şeyde Cenab-ı Hakk'ın marifetine bir pencere açar. Bazı sözlerde ulema ilmi kelamın mesleğiyle Kur'an'dan alınan minhacı hakikinin farkları hakkında şöyle bir temsil söylemişiz ki, mesela bir su getirmek için bazıları küngan su borusuyla uzak yerden dağlar altına kadar su getirir. Bir kısım da her yerde kuyu kazar su çıkarır. Birinci kısım çok zahmetlidir, tıkanır, kesilir. Fakat her yerde kuyuları kazıp su çıkarma ehil olanlar zahmetsiz. Her bir yerde suyu buldukları gibi aynen öyle ulema ilmi kelam esbabı nihayeti alimleri teselsül ve devrin muhaliyeti ile kesip sonra vacib bir vücudun vücudunu onunla ispat ediyorlar. Uzun bir yolda gidiliyor. Ama Kur'an-ı Hakîm'in minhacı hakikisi ise her yerde suyu buluyor, çıkarıyor. Her bir ayeti birer asa-yı Musa gibi nereye vursa ab hayat fışkırtıyor. Ve fî kulli şeyin lehu ayatun tedullu ala ennehu vahide. Düsturunu her şeye okutturuyor. Manası her şeyde Allah'ın birliğini gösteren bir delil var. Yani mevcudata nasıl bakarsan bak Allah'ın eseri olduğunu derk ettiğin zaman Allah'ın huzurunda olduğunu anlarsın. Hem iman yalnız ilim ile değil, imanda çok letaifin hisseleri var. Latifelerin. Nasıl ki bir yemek mideye girse o yemek muhtelif asaba, muhtelif bir surette inkısam edip bölünüp tevzi olunuyor, vazifeleniyor oralarda. İlim ile gelen mesail imaniye dahi, ilim ile gelen iman meseleleri dahi Akıl midesine girdikten sonra derecata göre ruh, kalp, sır, nefis ve hakeza letaif kendine göre birer hisse alır. Mahseder, emer. Eğer onların hissesi olmazsa noksandır. İşte Muhyiddin Arabi, Fahrettin Razi'ye bu noktayı ihtar ediyor. Yani şu konuyu bir kez daha anlatmaya çalışalım. İlim ile gelen mesail-i imani, iman meseleleri dahi akıl midesine girdikten sonra, mesela sana bir ilim geliyor, aklın midesine giriyor. O ilmin doğru olmadığını ne yapıyorsun? Sen araştırıyorsun, inceliyorsun. Onu doğru olan bölümlerini kalbine diyorsun ki tamam kabul et diyorsun. Bu doğru diyorsun aklınla. Kalbin kabul ediyor, ruhun kabul ediyor. Kalbin içindeki sır diye bir latife var. Şeytanın ulaşamadığı bir nokta orası. Orası kabul ettikten sonra iman kamile doğru gidiyorsun yani. Burada ne diyor? İlimle gelen mesail imani dahi akıl midesine girdikten sonra derecata göre ruh, kalp, sır, nefis ve hakeza letaif kendine göre birer hisse alır, mahseder, emer. Eğer onların hissesi olmazsa noksandır. İşte Muhyiddin Arabi, Fahrettin Razi'ye bu noktayı ihtar ediyor. Evet. Üçüncü mesele, İnnehu kâne zalûmen cehûlâ ayetinin ve legat kerremnâ beni Adem ayetiyle veçhi tevfiki nedir? Evet, ayetlerin manasına bakalım. Gerçekten insan çok zalim, çok cahildir. Ahzab suresinden. Andolsun ki biz Adem oğullarını şan ve şeref sahibi kıldık. Bu da İsra suresinden. Yani hem nasıl şan ve şeref sahibi oluyor hem de nasıl zalim olabiliyor yani. Cahil olabiliyor. Hem nasıl cahil olabiliyor, zalim ve cahil olabiliyor, hem de nasıl şan ve şeref sahibi olabiliyor yani. Buradaki ayetin veçhi tevfiki yani uygunluğu konusu. Üçüncü mesele innehu kâne zalümen cehule ayetinin velegat kerremna beni Adem'e ayetiyle veçhi tevfiki nedir? El cevap. 11. sözde ve 23. sözde ve 24.'nün 5. dalının ikinci meyvesine izahı var. Sırrı icmalesi budur ki Cenab-ı Hak kemali kudretiyle nasıl bir tek şeyden çok şeyleri yapıyor, çok vazifeleri gördürüyor. Bir sayfada 1000 kitabı yazıyor. Öyle de insanı pek çok enva yerinde bir nevi cami halk etmiş. İnsanı pek çok enva yerine, bütün yani birçok nevler yerinde. Mesela karınca bir nev, işte kuşlar bir nev, işte kartallar bir nev, işte serçeler bir nev gibi. Pek çok enva yerine bir nevi cami halk etmiş. Yani öyle bir camiyet var ki insandaki Bir nevi cami hükmünde halk etmiş. Yani bütün envai hayvanatın muhtelif derecatı kadar bir tek nev olan insan ile o vezaifi gördürmek irade etmiş ki insanların kuvvalarına ve hissiyatlarına fıtraten bir had bırakmamış. Fıtri bir kayıt koymamış, serbest bırakmış. Yani yükseliş ve inişte, yani terakki ve tedenniyi de serbest bırakmış. Ebu Cehiller çıktığı gibi Ebu Bekirler de çıkmış. Sair hayvanatın kuvvaları ve hissiyatları mahduttur, sınırlıdır. Fıtri bir kayıt altındadır. Halbuki insanın her kuvvası hadsiz bir mesafede cevelan eder gibi gayri mütenahi canibine gider. Gayri mütenahi canibine gider, tarafına gider. Nihayetsiz bir tarafa. Çünkü insan Halik-i kainatın esmasının nihayetsiz tecellilerine bir ayna olduğu için kuvvalarına nihayetsiz bir istidat verilmiş. Yetenek ve kabiliyetlerine insanın nihayetsiz bir istidat, kabiliyet, yetenek verilmiş. Mesela insan hırs ile bütün dünya ona verilse hel min meziti diyecek. Evet. İnsan hırs ile bütün dünya ona verilse hel min mezit diyecek. Daha yok mu? Hem hodgamlığıyla kendi menfaatine binler adamın zararını kabul eder. Kendi menfaatine binler adamın zararını kabul eder. Ve hakeza ahlakı seyyiyede, kötü ahlakta hadsiz derecede inkişaflar olduğu ve Nemrutlar ve Firavunlar derecesine kadar gittikleri ve sigay mübalağa ile zalum olduğu gibi ahlak-ı hasenede, güzel ahlakta dahi hadsiz bir terakkiyata mazhar olur. Enbiya aleyhisselam ve Sıddık'ın derecesine terakki eder. Hem insan hayvanların aksine olarak hayata lazım her şeye karşı cahildir. Hayata lazım her şeye karşı cahildir. Her şeyi öğrenmeye mecburdur. Hadsiz eşyaya muhtaç olduğu için sigay mübalağa ile cehuldür. Hayvan ise dünyaya geldiği vakit hem az şeylere muhtaç, hem muhtaç olduğu şeyleri bir iki ayda, belki bir iki günde, bazen bir iki saatte bütün şeriat hayatını öğrenir. Güya bir başka alemde tekemmül etmiş, öğrenmiş, eğitim öğretim görmüş, mükemmelliğe erişmiş, öyle gelmiş. İnsan ise bir iki senede ancak ayağa kalkar. 15 senede ancak menfaat ve zararı fark eder. İşte cehil mübalağası buna da işaret eder. Yani farklı mahiyette farklı konulara baktığı için bu tarz ayetler ait. Dördüncü mesele. Ceddidu imanekum bila ilahe illallah.
Onun hikmetini soruyorsun. Evet, dördüncü meselede imanınızı la ilahe illallah ile yenileyiniz. Yani tecdidi iman da deniliyor buna. Tecdidi iman çok önemli bir konu. Ceddidu imanekum bila ilahe illallah. Onun hikmetini soruyorsunuz. İmanı tazelemenin, yenilemenin hikmetini soruyorsunuz. Onun hikmeti çok sözlerde zikredilmiştir. Bir sır hikmeti şudur ki insan hem şahsı hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için, yenilendikleri için her zaman tecdid imana muhtaçtır. İmanın yenilemeye muhtaçtır. Yani mesela bundan 5 sene önceki ben ben değilim veya siz mesela 5 sene önceki, 10 sene önceki zamanınız ya da çocukluğunuzdaki zamanını düşünün. Ne kadar tahavvülat geçirmişsiniz, ne kadar halden hale geçmişsiniz yani. O zamanla şu zamanı kıyasladığınız zaman aranızdaki cisminizde ne kadar fark var, ruhunuzda ne kadar fark var, ne kadar şey fark etmiş. Yani teceddüt etmiş, yenilenmişsiniz. O zaman imanınızla yenileyeceksiniz, imanımızla yenileyeceğiz. İnsanın hem şahsı hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için şahsımız ve alemimiz ne yapıyor? Teceddüt ediyor, yenileniyor. Her zaman tecdid-i imana, imanımızla yenilemeye muhtacız. Tecdid-i imana muhtaçtır. Zira insanın her bir ferdinin manen çok efradı var. Her bir ferdinin manen çok efradı var. Yani dünkü ben başka bir fert, bugünkü ben başka bir fert manasında. Ömrünün seneleri adedince, belki günleri adedince, belki saatleri adedince birer ferdi ahir var. Ahirete ait her bir zamanımız ayrı bir fert hükmünde. Çünkü zaman altına girdiği için o ferde vahid bir model hükmüne geçer. Her gün bir ferd ahir şeklini giyer. Ahirete ait her günümüz bir fert hükmünde. Yani alem manada, alem misalde kaydedildiği için imanımızı tecdid etmemiz, yenilememiz gerekiyor. Hem insanda bu taaddüt ve teceddüd olduğu gibi tavattun ettiği alem dahi seyyardır. Tavattun ettiği alem dahi seyyardır. Yani vatan olarak yerleştiğimiz dünyamız dahi seyyardır. Çünkü dünyamız sürekli geziyor. O gider başkası yerine gelir. Daima tenevvü ediyor. Her gün başka bir alem kapısını açıyor. Daima tenevvü ediyor. Çeşitleniyor. Her gün başka bir alem kapısını açıyor. İman ise hem o şahıstaki her ferdin nuru hayatıdır. Hem girdiği alemin ziyasıdır, ışığıdır. La ilahe illallah ise o nur açar bir anahtardır. Hem insanla madem nefis, heva ve vehim ve şeytan hükmediyorlar. Çok vakit imanını rencide etmek için gafletinden istifade ederek çok hileleri ederler.
Şüphe ve vesveseler de iman nurunu kaparlar. Kapamaya çalışırlar. Hem zahiri şeriata muhalif düşen ve hatta bazı imamlar nazarında küfür derecesinde tesir eden kelimat ve hareket eksik olmuyor. Onun için her vakit, her saat, her gün tecdid-i imana bir ihtiyaç vardır. Yani o hileler devam ettiği için, o hileler ne yapıyor? Nefis ve şeytanın hileleri devam ettiği için insan da imanın yenileme ihtiyacı oluyor yani. O hilelere mağlup olmamak için imanını yenilemelisin. Vücudun nasıl yenileniyorsa hileler de yenileniyor. Şeytanların hileleri de, nefislerin hileleri de yenileniyor. Sen de o zaman imanını yenilemelisin ki onunla mücadele edesin. Sual. Mütekellimin uleması alem-i imkan ve hudusun ünvanı icmalisi içinde sarıp zahirin üstüne çıkar. Sonra vahdaniyeti ispat ederler. Ehli tasavvufun bir kısmı tevhid içinde tam huzuru kazanmak için La meşhude illahu deyip kainatı unutur, nisyan perdesini üstüne çeker, sonra tam huzuru bulur. Ve diğer bir kısmı hakiki tevhid ile tevhidi ve tam huzuru bulmak için la mevcude illahu diyerek kainatı hayale sarar, ademe atar, sonra huzuru tam bulur. Halbuki sen bu üç meşrepten hariç bir cadde-i kübrayı Kur'an'da gösteriyorsun. Ve onun şiarı olarak la mabude illahu, la maksude illahu diyorsun. Bu caddenin tevhide dair bir bürhanını ve bir muhtasar yolunu icmalen göster. Evet. Sözlerde bunu okumuştuk. Az önce de Muhyiddin Arabi konusunda okumuştuk. El cevap, bütün sözler ve bütün mektuplar o caddeyi gösterir. Şimdilik istediğiniz gibi azim bir hüccetine ve geniş ve uzun bir bürhana muhtasaran işaret ederiz. Şöyle ki, alemde her bir şey bütün eşyayı kendi halikine verir, yaratıcısına verir. Ve dünyada her bir eser bütün asarı kendi müessirinin eserleri olduğunu gösterir. Dünyada her bir eser bütün asarı kendi müessirinin eserleri olduğunu gösterir. Ve kainatta her bir fiil icadi, bütün ef'ali icadiyeyi kendi failinin fiilleri olduğunu ispat eder. Ve mevcudata tecelli eden her bir isim bütün esmayı kendi müsemmasının isimleri ve ünvanları olduğuna işaret eder. Demek her bir şey doğrudan doğruya bir bürhanı vahdaniyettir ve marifet ilahiyenin bir penceresidir. Evet, her bir eser hususan zihayat olsa kainatın küçük bir misal-i musaggarıdır ve alemin bir çekirdeğidir ve küre-i arzın bir meyvesidir.
Öyleyse o misali musaggarı, o çekirdeği, o meyveyi icat eden, herhalde mutlaka bütün kainatı icat eden yine odur. Çünkü meyvenin mucidi, icat edicisi, ağacın mucidinden başkası olamaz. Öyleyse her bir eser bütün asarı müessirine verdiği gibi, her bir fiil dahi bütün efali failine isnat eder. Çünkü görüyoruz ki her bir fiili icadı ekser mevzuatı ihata edecek derece geniş ve zerreden şumusa kadar, güneşe kadar uzun birer kanunu hallakiyetin, yaratıcılığın ucu olarak görünüyor. Demek o cüz'ü fiili icadı sahibi kim ise o mevzuatı ihata eden, kuşatan ve zerreden şumusa güneşe kadar, en küçük atomdan güneşe kadar uzanan kanunu külli ile bağlanan bütün efalin faili olmak gerektir. Evet, bir sineği ihya eden, hayat veren, bütün hevamı ve küçük hayvanatı icat eden ve arz-ı ihya eden zat olacaktır. Hem Mevlevi gibi zerreyi döndüren kim ise müteselsilen devam eden mevcudatı tahrik edip ta şemsi seyyaratı ile güneşi seyyaresiyle gezegenleriyle gezdiren aynı zat olmak gerektir. Çünkü kanun bir silsiledir. Yani birbirine bağlıdır. Efal onun ile bağlıdır. Fiiller onun ile bağlıdır. Demek nasıl her bir eser bütün asarı müessirine verir ve her bir fiili icadı bütün efali failine mal eder. Aynen öyle. Kainattaki tecelli eden her bir isim bütün isimleri kendi müsemmasına isnat eder ve onun ünvanları olduğunu ispat eder. Çünkü kainatta tecelli eden isimler devair-i mütedahile gibi ve ziyadaki elvan-ı seba gibi, yedi renk gibi birbir içine giriyor, birbirine yardım ediyor, birbirinin eserini tekmil ediyor, tezyin ediyor, zinetlendiriyor, süslendiriyor. Mesela Muhyi ismi bir şeye tecelli ettiği vakit ve hayat verdiği dakikada Hakim ismi dahi tecelli ediyor. O zihayatın yuvası olan cesedini hikmetle tanzim ediyor. Aynı halde Kerim ismi dahi tecelli ediyor, yuvasını tezyin eder. Aynı anda Rahim isminin dahi tecellisi görünüyor. O cesedin şefkatle havaicini ihzar eder. Aynı zamanda Rezzak ismi tecellisi görünüyor ve o zihayatın bekasına lazım maddi ve manevi rızkını ummadığı tarzda veriyor. Maddi ve manevi rızkı, manevi rızkı da önemli. Ve hakeza demek Muhyi kimin ismi ise hayat veren, kainatta nurlu ve muhit olan Hakim, hikmetli olan ismi de onundur ve bütün mahlukatı şefkatle terbiye eden Rahim ismi de onundur ve bütün zihayatları keremiyle iaşe eden Rezzak ismi dahi onun ismidir, ünvanıdır ve hakeza. Demek her bir isim, her bir fiil, her bir eser öyle bir bürhan-ı vahdaniyettir ki, kainatın sayfelerinde ve asırların satırlarında yazılan ve mevcudat denilen bütün kelimatı katibinin nakş-ı kalemi olduğuna delalet eden birer mühr vahdaniyet, birer hatemi ehadiyettir. Yani Allah'ın eseridir.
Allahümme salli ala men gâle efedâ lima kultu ena ven nebiyyûne min kabeli la ilahe illallah ve ala alihi ve sahbihi sellem. Subhaneke la ilme lena, subhaneke la illa ma illa ma, subhaneke la ilme lena allemte inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Beşinci meseleyi başka bir videoda okuruz inşallah. <clears throat>